Merhaba, bugün günlerden Perşembe, video çekme gününe hoş geldiniz. Bugünkü konumuz ekonomi. Ekonomi evin ihtiyaçlarını gidermek, evin ihtiyaçlarını karşılamak biçimidir. Evin bütün giderlerini hesaplayıp ekonomi bir şekilde kullanmalı, gerektiği tutarda birikim yapabilmektir. Bununla ilgili gerekli çalışmalar da mevcut, gerekli örnekler de mevcuttur. Gerekli sayfalar da mevcuttur. Bununla ilgili de gerekli mevzuatlar da vardır. Bununla ilgili de bir sürü örnekler de mevcuttur. Ekonomi, malın bir kısmını ekonomik bir şekilde kullanmakla yöntem bulmak gerekmektedir. Bununla ilgili gerekli çalışmalar da mevcuttur. Ekonomi, cebin bir miktar parayı ekonomik bir şekilde kullanmakla örnek vardır. Bununla ilgili de gerekli sayfalar da mevcuttur. Bununla ilgili de gerekli örnekler de mevcuttur. Ekonomi bir malın bir parçasını ayarlayıp bir kısmında diğer parçayı ayarlaması örnek verilir. Bununla ilgili de gerekli çalışmalar da mevcut. Bununla ilgili de gerekli mevzuatlar da vardır. Örneğin bir sürü örnekler vardır. Bununla ilgili de gerekli örnekler de mevcut. Ekonomi, elinizdeki para miktarı ne kadarsa o kadar değer kazanır. Elinizdeki miktar azsa miktar o kadar değer olur. Bununla ilgili gerekli çalışmalar da mevcut. Gerekli yöntemler de vardır. Bununla ilgili kurumların sayfaları vardır. Bu kurumların sayfalarını ziyaret etmek gerekir. Bununla ilgili gerekli yöntemler de mevcuttur. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. İyi hafta içi dilerim. Bugün maçlar olduğu için iyi izlemeler ve iyi bir sonuç dilerim. İyi günler. Ya Allah bismillah. Ya Allah bismillah. Ya Allah bismillah.